Şimdi bu salgın günleri unutmaya yüz tuttuğumuz dayanışmayı yeniden hatırlattı hepimize. İşte şimdiki haberde bu dayanışmanın güzelliği var. Taksi şoförü Muammer Nalcı Kadıköy'den iki yolcu aldı. Yolcuların konuşmalarından sağlık personeli olduklarını anladı. Ee, yolcular Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gelince ücreti ödemek istedi ama şoför ücret almadı. Israr üzerine de sizin ücretinizi bu millet ödedi dedi.
İnsanımız şunu düşünmesi lazım. Onlar bizim için var. Biz de onlar için olmamız lazım.
Onlar için ne yapsak az. Onlar sağlıkçılar, bizim için Covid on dokuzda bariyer oluşturuyorlar. Göğüslerini siper ediyorlar. Gerekirse ölüyorlar da. Balkonlarda alkışladık. Her gördüğümüz yerde selam verdik. Bu da yetmedi. Muammer Bey iki tane sağlıkçıyla karşılaştığında çok güzel bir davranış gösterdi.
Sağ köşede iki tane bayan bekliyordu. Durdum, bindiler taksiye. Virüsle ilgili sohbetlerine başlayınca ben de e, müdahale olmadım. Tekrar güzergahımıza giderek
Taksi iki yolcusuyla birlikte Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yanına geldi, yanaştı.
hanımefendi bir şey sorabilir miyim dedim. Tabii dediler. Sağlıkçı mısınız dedim. Evet dedi, sağlıkçıyız dedi. O esnada e, tamam ücretiniz ödenmiştir dedim. Israr ettiler. Çok ısrar ettiler hakikaten şimdi. Çok teşekkür etti. Hakkınızı helal edin dedi. Ben dedim helal olsun dedim. Ama dedim siz de dedim bizim milletimize hakkınızı helal edin dedim.
İki sağlıkçı bu güzel olayı yaşadıktan sonra aracın plakasını not etti ve gidince sosyal medyada bu yaşadıklarını duyurdu. Ve Muammer Bey'in telefonu çaldı.
Tabii ki telefonu açmıyorum. Dernek başkanımızı arıyorlar, Selçuk Bey'i. Şoförünüzle ulaşmamız lazım diyorlar. Misafirlerin inince kendilerini aradım. Buyurun dedim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden arıyorlar dedi. Ne yaptın dedi. Şimdi taksiciler de genellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden arandığı zaman ya şikayet ya ceza. Ben de tedirgin oldum. Konuyu hala bilmiyorum. Geri döndüm. Muammer Bey dedi. Buyurun dedim. Dedi bir tweet okudum dedi. Bu tweetten dedi çok gururlandım. Onur duydum. Sana teşekkür etmek için aradım dedi.
Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde üç yüz elli taksici Muammer Bey gibi sağlıkçıları ücretsiz taşıyacak. Özel şirketlerin katılımıyla toplam on iki bin beş yüz ücretsiz sefer yapılacak.